Ve Galatasaray'ın ilk transferi belli oldu. Süper Lig'de zirve mücadelesi veren Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için yoğun mesai harcıyor. Sarı Kırmızılılar özellikle sol kanat bölgesi için arayışlarına devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu'na gelen cazip transfer tekliflerinin yanı sıra topu ileride tutması gereken maçlar için de top tekniği üst düzeyde bir yıldızla anlaşmak isteyen Galatasaray, daha önce scout ekibi tarafından izlenen ve teknik direktör Fatih Terim'in de transferi için onay verdiği Ramadan Sobhi için harekete geçti. Kariyerini Mısır ekiplerinden Pyramids'te sürdüren yirmi dört yaşındaki sol kanatla prensip anlaşmasına varan Sarı Kırmızılılar, Mısır ekibini de ikna etmesi halinde genç yıldızı kadrosuna katmanın planlarını yapıyor. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan oyuncu sol kanat ve sağ kanat pozisyonlarında forma giyebiliyor. Öte yandan Mısır basını da şu anda Pyramids takımında forma giyen kanat oyuncusu Ramadan Sobhi'yi Galatasaray'a yazmaya devam ediyor. Haberde Ramadan Sobhi'ye Avrupa'dan dört kulübün ilgisinin bulunduğu kaydedilirken Yıldız isme gelen teklifler ve diğer bilgilere de yer verildi. Sobhi daha önce İngiltere'de Stoke City ve Huddersfield formaları giyerken kendini yeniden Mısır Ligi'nde bulmuştu. Yıldız isim Mısır milli takımıyla katıldığı Tokyo Olimpiyatlarında kendini yeniden göstermeyi başardı. Galatasaray'ın Ramadan Sobhi'nin menajeri ve Pyramids yetkilileriyle görüşmek için özel bir toplantı talep etti ve oyuncunun transferi için ciddi olduğu öğrenildi. Ramadan Sobhi'ye Trabzonspor ve Red Bull Leipzig'in de ilgi duyduğu gelen bilgiler arasında. yirmi dört yaşındaki oyuncunun sözleşmesi ise otuz Haziran iki bin yirmi beşte sona eriyor. Geçen sezon sahaya çıktı otuz altı maçta on altı gole doğrudan etki eden Sobhi, kariyerinde ise toplam otuz dokuz gol atıp yirmi dokuz da asiste imza attı. Galatasaray'dan Campuzano bombası. Galatasaray'da transfer çalışmaları hız kazandı. Yetenek avcılarının Fatih Terim'e önerdiği ve oyuncunun transferi için onay aldığı Jorman Campuzano konusunda önemli bir gelişme yaşandı. Arjantin basınında yer alan bilgilere göre Jorman Campuzano Galatasaray'a kış transfer döneminde imza atacak ve Boca Juniors'tan ayrılmak için de bavulunu hazırlamış durumda. Daha önce de Sarı Kırmızılıların transfer listesine girmeyi başaran yetenekli orta sahanın bu kez imzayı atacağı da gelen bilgiler arasında.
El Intransigente'nin hoşça kal demeye bir adım kaldı. Campuzano Boca'dan ayrılmak için bavulunu topladı ve Türk devi Galatasaray'a gidiyor başlığıyla verdiği haberin detaylarında, Miguel Angel Russo'nun Boca Juniors'ın başına geçmesinin ardından Jorman Campuzano takımın vazgeçilmezleri arasında olmaktan çıktı. Russo merkez orta saha oyuncusunu yedeğe çekti ancak Jorman yedek bırakılmayacak kadar değerli bir oyuncu. Bu nedenle takımın para kazanmasını isteyen Russo yetenekli orta sahanın Galatasaray'a transferine onay verdi. Campuzano Ocak ayında İstanbul'a giderek Galatasaray'a imza atacak ifadeleri kullanıldı. Kolombiya milli takımı ile iki maçta boy gösteren yirmi beş yaşındaki Campuzano'nun güncel piyasa değeri üç milyon euro ve oyuncunun Boca Juniors'la olan kontratı iki bin yirmi üç yazında sona eriyor. Gedson Fernandes'den Benfica yönetimine: bırakın gideyim. Sezon başında yirmi milyon eurodan fazla bonservis harcaması yaparak önemli oyuncuları kadrosuna katan Galatasaray, kış transfer döneminde de geçen sezonun ikinci yarısında kiralık olarak forma giyen Gedson Fernandes'i kadrosuna katmak için girişimlerini sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusu için Benfica kulübüne on milyon euroluk bir transfer teklifi yaptığı belirtildi. Bu sezon finansal fair play kriterlerinden ötürü oyuncu satmadan transfer yapamama yaptırımı UEFA tarafından kaldırılan Galatasaray, bu on milyon euroyu üç yıla yayarak taksitli bir şekilde Portekiz kulübüne ödemek istiyor. Gedson Fernandes'e her konuda anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar Benfica'dan gelecek yanıtı bekliyor. Galatasaray bir yandan bu transferi bitirmek için çalışmalarını sıklaştırırken Portekiz ekibinde mutlu olmadığını ve Galatasaray'a transfer olmak istediğini Benficalı idarecilere bildiren Gedson da kulübüne rest çekerek transferin tamamlanması için önemli bir adım attı. Geçtiğimiz sezonun devre arasında kadroya katıldıktan sonra taraftarların sevgilisi haline gelen süper yetenekle Galatasaray'ın yollarının yeniden kesişip kesişmeyeceği devre arası transfer döneminde belli olacak. Galatasaray'dan Aliou Dieng'e dört buçuk yıllık anlaşma. Galatasaray'ın devre arası transfer dönemi için listesinde yer alan altı ve sekiz numara oynayabilen orta saha oyuncusu Aliou Dieng için flash bir iddia gündeme geldi. Mısır basınında yer alan haberde El Ahli'ye yakın bir kaynağın Galatasaray'ın Aliou Dieng için El Ahli'ye beş milyon dolarlık resmi transfer teklifi yaptığını açıkladı. El Ahli'nin bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay istediği vurgulandı. Öte yandan Aliou Dieng'in transferi için kulüplerin yoğun şekilde görüştüğü belirtilirken yirmi üç yaşındaki futbolcunun geleceğiyle ilgili kararı kulübüne bıraktığı belirtildi.
Oyuncuyla da temaslarda bulunan Galatasaray, futbolcunun menajerine dört buçuk yıllık teklifini sundu. Cimbom, Malili futbolcuya yedi yüz elli bin euro yıllık maaş teklif etti. Sarı Kırmızılı kulübün teklifine evet diyen yirmi üç yaşındaki oyuncunun kulübünden izin çıkar çıkmaz imzaların atılması bekleniyor. Güncel piyasa değeri iki milyon euro olan Dieng, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle takımın pres gücüne çok büyük bir artı sağlayabilir. Ancak bu sezon uygulamada olan yabancı sınırı nedeniyle bu transferin gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın elindeki en değerli yerli oyunculardan biri Berkan, diğeri de Taylan. Bu oyuncular çok iyi, uçar kaçar demiyorum elbette ancak ilk on birde en az üç yerli oynatılması gereken sezonda Berkan ya da Taylan'ın yerine alınacak bir oyuncuya bu paraları vermektense takıma doğrudan katkı sağlayacak bir yerli oyuncu transferini gerçekleştirmek daha olur gibi geliyor bana. Ne dersiniz? Galatasaray'a Mbaye Diagne piyangosu. Galatasaray'da Mbaye Diagne ile yolların ayrılmasına karar verildi. Eskisi kadar süre alamadığı için sosyal medya hesabında sitem dolu bir paylaşımda bulunan Senegalli ile devam edilmeyeceği oyuncunun menajerine bildirildi. Diagne'nin menajeri de zaten kış transfer dönemi için birkaç kulüple görüşme halinde olunduğunu ve çok kısa sürede bir anlaşma sağlanacağını sarı kırmızılı yönetime bildirdi. Galatasaray böylece hem Diagne'nin maaş yükünden kurtulacak hem de her an arıza çıkarabilecek bir oyuncudan yüklü bir bonservis ücreti kazanacak. Geçen sezonun devre arasında West Bromwich Albion'a kiralanan yirmi dokuz yaşındaki Senegalli santrafor on altı maçta üç gol iki asistlik performans sergilemişti. Diagne sezon başında yaptığı açıklamayla İngiltere'de kalmak istediğini söylemişti ancak İngiliz ekiplerinden gelen teklifler sarı kırmızılıları tatmin etmediğinden bu transfer gerçekleşmemişti. İngiliz basınından gelen yeni bilgiler de Diagne'nin adaya döneceğini gösteriyor. Haberlere göre Galatasaray'ımızın on üç milyon euro ödeyerek kadrosuna kattığı Diagne'nin Premier Lig'den üç ciddi talibi olduğu ve bu takımların Senegalli golcü için altı milyon euroyu yani yaklaşık altmış milyon liralık bir ücreti gözden çıkardığı bildirildi.